Merhaba arkadaşlar, Leaf Game'den selamlar. Bugün sizlere bilgisayarın yavaşlaması, bilgisayar hızlandırma yöntemlerini göstereceğim. Tabi bilgisayarın yavaşladığı zaman oldukça internette olsun, ne bileyim masa üstünde olsun bayağı bir yavaşlamalar olur. Bunların sorunlarını, yani sorun çözümlerini anlatacağım. Tabi kolay, bir iki tane var tabi yöntemlerim. Elimden geldikçe yardım etmeye çalışacağım. İlk başta bilgisayarıma giriyoruz arkadaşlar. Sonra yerel disk C var. O disk sağ tıklayıp özellikler diyoruz. Yerel disk, pardon, yerel disk özellikler. Sonra buradan diski temizle diyoruz arkadaşlar. Diski temizliyoruz ilk önce. Biraz uzun sürecek. Tabii ki size daha uzun sürecek. Tabii ilk defa yapacaksınız. Ben her gün yaptığım için bende kısa sürebilir. Kısa sürüyor. İkinci olarak bu olurken yine arkadaşlar aynı bilgisayara giriyoruz. Tabi bu boşluk alanda özellikler diyoruz. Sonra size bilgisayarın işlemcisi falan falan bunlar geliyor size. Bunlarla bir işimiz yok bu tarafta. Sonra gelişmiş sistem ayarları diyoruz arkadaşlar. Sonra performans ayarlar diyoruz. Tabi sizde budur arkadaşlar, sizde bu. Yani bu şekildedir. Direkt burayı açtığınız zaman en iyi performans için ayarlar diyoruz. Buralar direkt tikten çıkar. Kesinlikle özel demiyoruz. Özel derseniz eğer onu anlatayım. Özel derseniz arkadaşlar bilgisayar kendi performans kendi için değil de sizin için ayarlar. Yani sizin için ayarlar derken bilgisayar kendini salar. Yani özel siz ne yaparsanız bilgisayar da onu yapar. Ama en iyi performans için ayarlar derseniz PC'niz kendi istediği bir şekilde işletir bilgisayarı yani. En iyi performans için ayarla diyoruz. Uygula. Tamam arkadaşlar, bu alt görsel olarak bu sizde pek buralara önem vermiyorsanız ben bunu buradan değiştireceğim. Ben bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Böyle falan, yani ben başka tema koyuyorum, yani burası gidiyor. Siz de yapabilirsiniz. Kapatayım. Tabii ki arkadaşlar ben böyle yaptım da birazdan anlatacağım. Sonra arkadaşlar hatırlarsanız az önce dolan bir disk temizlememiz vardı. Sonra arkadaşlar tabii sizde bu tik değildir, bu sizde. Bunlar tik değil sizde. İlk defa yapacağınız için bunları tik atıyoruz arkadaşlar.
Tik attıktan sonra tamam diyoruz. Dosyaları sil, yani dosya değil de içindeki virüsler olsun, ne bileyim çerezler olsun, kötü programları sil arkadaşlar. Tamam diyoruz. Tamamlandı mı? Evet, tamamlandı. Sonra arkadaşlar burayı da kapatıyoruz. İkincisi olarak arkadaşlar kişiselleştir. Arkadaşlar ikinci bir sorun da, ikinci bir çözüm de bilgisayar kasmamak için bu arka plan oldukça siyah olması lazım. Oldukça. Hemen onu da yapalım. Arkadaşlar şu an video çekmeme rağmen şu an hiç kasma nedeni yok. Çünkü her gün yaptığım için bunları. Tabi size de çok öneririm. Black, siyah diyelim. Şunu mesela masa üstüne kaydedelim. Black, tamam. Resmi masaüstü planı olarak yapayım. Arkadaşlar bu siyah daha sadedir böyle. Daha ekranı böyle dondurmaz. Mesela benim yüklediğim temalar, sesi duyuyor musunuz? Yani bunlar dondurur yani bilgisayarı. Ben bunu tabii ki görsel önem verdiğim için bunları yapıyorum ben. Tabii bu şekilde daha iyi. Bu şekilde tabii ki daha iyi. Arkadaşlar bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.